Önerge üzerinde söz isteyen Tanju Özcan, Bolu Milletvekili.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, 10. maddedeki değişiklik önergesi hakkında grubum adına söz almış bulunmaktayım. Sayın milletvekilleri, bu görüşmeleri 3 gündür herhalde Sayın Başkan ve Başkanlık Divanı'ndaki arkadaşımla birlikte tamamını izleyen ender milletvekillerinden biriyim. Burada yapılan aşağı yukarı hiçbir konuşmayı kaçırmadım. Ve şunu gördüm, üzülerek gördüm. Parlamentodaki iktidar partisi grubuyla parlamentonun en küçük grubu el ele vermişler. Bir haftadır aynı şarkıyı söylüyorlar. Şimdi değerli AKP milletvekilleri, sizlere ben şunu söylemek istiyorum. Arkadaşlar, gözlerinizi kapıyorsunuz belli konulara. Sayın Başkanım, müdahale eder misiniz?
Sayın Sakık lütfen. Sayın Sakık lütfen. Lütfen müsaade edin.
Evet arkadaşlar, bazı şeylere gözlerinizi kapıyorsunuz iktidar partisi milletvekilleri olarak.
Cevap verirsiniz sonra.
Arkadaşlar, mesele şu. Arkadaşlar, istiyorsunuz ki bizim de belli şeylere gözlerimizi kapatmamızı, görmememizi, sesimizi çıkartmamamızı ve duymamazlıktan gelmemizi istiyorsunuz. Arkadaşlar kusura bakmayın. Ben Cumhuriyet Halk Parti'nin milletvekiliyim. Cumhuriyet Halk Partisi'nin milletvekiliyim.
Sayın milletvekilleri lütfen.
Kusura bakmayın, burada yapılan anayasa ihlalini ben görmemezlikten gelemem bir hukukçu olarak. Anayasanın değiştirilmesi teklif dahi edilemeyen maddesine aykırı bir yasayı görüşüyoruz bu akşam burada. Kusura bakmayın, ben hukukçu olarak bunu görmemezlikten gelemem. Oslo'daki müzakereleri, İmralı'daki müzakereleri ve bunun sonucu olarak bu yasanın buraya getirildiğini görmemezlikten gelemem. Bunu benden beklemeyin. Bu yasanın KCK'nın talebi olarak buraya geldiğini görmemezlikten gelemem. Sizler de görmemezlikten gelmeyin. Sayın Başbakan'ın güzel ifade ettiği bir söz var arkadaşlar. Her zaman söylüyor, seviyor daha doğrusu bu sözü. Diyor ki o parti o partinin vagonu oldu, şu parti şu partinin vagonu oldu. Arkadaşlar soruyorum ben. Siz kimin vagonu oldunuz AKP grubu olarak? Kimin vagonu oldunuz? BDP'nin vagonu mu oldunuz, PKK'nın vagonu mu oldunuz? Kimin vagonu oldunuz soruyorum. Bu soruyu kendinize sormanızı bekliyorum. Arkadaşlar bindiniz iktidar partisi grubu olarak BDP'nin kayığına gidiyorsunuz bir yolda.
Lütfen.
Ama gittiğiniz yol doğru bir yol değil. Millete bunun hesabını veremezsiniz. Sizi parlamentoya gönderen insanlara bunun hesabını veremezsiniz. Şimdi arkadaşlar size de söyleyecek Çok özür diliyorum. Ben Cumhuriyet Halk Partisi'nin örgütlerinden gelen bir milletvekiliyim. Yıllarca il başkanlığı, ilçe başkanlığı yaptım. Hiç kimse kusura bakmasın. Terör örgütünün gölgesinde siyaset yapan milletvekillerinden ve 3 tane dönekten siyasi olarak solculuk dersi alacak değilim. Kusura bakmayın. Ben sizden solculuk dersi alacak insan değilim. Milletvekillerimiz de sizden solculuk dersi alacak insan değil. Arkadaşlar, Sayın Başbakan son grup toplantısı öncesinde genel başkanımıza net bir soru sordu. Sen sosyal demokrat mısın dedi, ulusalcı mısın dedi. Salı günü Sayın Genel Başkanımız çok net ifadelerle bu soruya cevap verdi. Dedi ki biz hem sosyal demokratız hem de ulusalcıyız dedi. Arkadaşlar, biz hem sosyal demokratız hem ulusalcıyız.
Sayın milletvekiller lütfen.
Bunu belki anlamayan arkadaşlarımız olabilir. Ben onların siyasi cehaletine veririm bunu. Ama anlayıp da bir de sesini çıkartmayan veya işte Cumhuriyet Halk Partisi grubuna yol göstermeye çalışan arkadaşlarımız var. Şunu herkes bilsin. Cumhuriyet Halk Partililerin AKP grubunun veya bir başka parti grubunun aklına ihtiyacı yok. Cumhuriyet Halk Partisi'nin bir parti programı var. Cumhuriyet Halk Partililerin ilkeleri var. Cumhuriyet Halk Partileri olarak biz bugün şunu söyledik. Dedik ki biz anti-emperyalistiz dedik. Biz Atatürkçüyüz dedik. Biz kurucu iradenin partisiyiz. Bunun altını çizerek söylüyoruz. Dolayısıyla sizin bizi çekmeye çalıştığınız yola bizim gitmemiz mümkün değil. Örgütlerimizin, üyelerimizin, Cumhuriyet Halk Partililerin bunu kabul edebilmesi mümkün değil. O yüzden aklınız varsa, fikriniz varsa bu aklınızı ve fikrinizi kendinize saklayın. Cumhuriyet Halk Partisi'nin politikaları parti programında yazılıdır ve Cumhuriyet Halk Partisi'nin milletvekilleri olarak, Cumhuriyet Halk Partisi'nin üyeleri olarak da biz bu programa sonuna kadar bağlıyız. Neden utanacağım? Neden utanacağım? Senden mi utanacağım? Ya bırakın Allah'ını severseniz.
Lütfen.
Bunlardan alacak.
Sayın milletvekili oturun yerinize.
Arkadaşlar, ben genel kurulu saygıyla selamlıyorum. Hepinize iyi akşamlar diliyorum.
Teşekkür ediyorum. Evet Sayın Özcan buyurun. Teşekkür.
Doğrudan şahsıma hedef almıştır.
Sayın milletvekiller lütfen.
Hatta grubum içerisinde bile bana tepki olduğunu söylemek suretiyle bana sataşmada bulunmuştur.
Ne diye sataştı Sayın Özcan?
Müsaadenizle
Lütfen.
iç tüzük hükümleri çerçevesinde sataşmadan dolayı söz istiyorum.
Sayın Özcan lütfen. Yeni bir sataşmaya mahal vermeden 2 dakika süre verin buyurun.
Sayın Başkanım, değerli milletvekilleri, benim burada yaptığım konuşma açık bir konuşmaydı. Önerge ile ilgili söz aldım ve düşüncelerimi ifade ettim. Ve ben şunu söyledim. Ben Cumhuriyet Halk Partisi'nin örgütlerinden gelen, süzüle süzüle gelen bir milletvekiliyim.
İl başkanlığı, ilçe başkanlığı görevlerinde bulunmuşum. Ben bu partinin tabanından gelen bir milletvekiliyim. Ve dedim ki kusura bakmayın dedim. Kusura bakmayın, kusura bakmayın, terör örgütünün gölgesinde siyaset yapanlardan veya 3 tane siyasi dönekten ben sosyal demokrasi, sosyalizm ve solculuk dersi alacak değilim. Biz bunları bilerek geldik buraya. Biz bunları bilerek geldik. Dolayısıyla şahsıma söylenmiş olan, arkadaşlarıma söylenmiş olan sözleri kabul etmediğimi ifade ediyorum. Hiçbir surette kimse Cumhuriyet Halk Partisi milletvekili olarak bana durduğum nokta ile ilgili kendi partilerim dışında herhangi bir şekilde fikir veremez, akıl veremez. Onun hakkı da değildir, haddi de değildir. Eğer bunlar Cumhuriyet Halk Partisi programında olan düşüncelerdir. Ben de bunları partinin milletvekili olarak ifade ediyorum.
Hangi Cumhuriyet Halk Partisi?
Genel kurulu saygıyla selamlıyorum.
Teşekkür ediyorum.
Hangi CHP?